ANADOLU'DAN lezzetlerimden merhabalar. Evime mutfağıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bugün sizlerle birlikte mis gibi bir Diyarbakır çöreği yapacağız. Arkadaşlar bu çöreği yaptığınız zaman eviniz mis gibi kokuyor. Yapın, atın buzdolabına. Geldikçe misafirlerinize ister ısıtın, isterseniz ısıtmadan ikram edin. Buzluğa koyup bir sene bile muhafaza edebilirsiniz. Uygun bir tencereye iki yüz elli gram kadar margarin, bir su bardağı kadar sıvı yağını alıp onu eritiyorum. Bir yandan da gördüğünüz teflon tavada bir çay bardağı susamımı güzelce kavuruyorum. Kavrulmuş susam da kullanacağız çünkü. Yağları iyice eritene kadar kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Daha sonra uygun bir yoğurma kabına döküp üzerine de bir litre kadar süt koyuyoruz. Arkadaşlar bu verdiğim ölçüleri ikiye katlayabilirsiniz. Tamamen yapmak istediğiniz miktara bağlı. Zaten birazdan çıkan miktarı da sizlerle paylaşacağım. bir litre sütün tamamını üzerine ilave ediyorum. Isıtmanıza gerek yok arkadaşlar. Yağ sıcak olduğu için bütün malzemeler ılık bir kıvam alıyor zaten. Bir yumurta koydum. Daha sonra bir çay bardağına denk gelecek şekilde kavrulmuş susamımı malzemelerime ilave ediyorum. Çiğ susam da kullanacağız arkadaşlar. O da aynı şekilde bir çay bardağına denk gelecek şekilde ben kaşık ölçüsüyle koyuyorum, ee, ama size net bir ölçü veriyorum şu anda. Zaten açıklama kısmına da ölçülerin tamamını yazacağım. Şöyle çörek otu kullanıyorum. Bunları mutlaka kullanın arkadaşlar. Kavrulmuş susam ve kavrulmamış susam. Çörek otu, üç yemek kaşığı kadar çörek otu koydum gördüğünüz gibi. bir buçuk yemek kaşığı dolu dolu da mahlep kullanacağım. Marketlerden bulabilirsiniz ya da aktarlardan. Şöyle bir tatlı kaşığına yakın, e, tarçın kullandım ama sizi rahatsız ederse siz bir çay kaşığı kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı da tuzumu ilave ediyorum. Arkadaşlar normalde rezene kullanılıyor ama, e, ben rezeneyi çok kullanmıyorum. Buna yeşil toz diyorlar, yeşil ilaç diyorlar, meyana diyorlar. E, bu farklı gördüğünüz tariflerde isimleri farklı geçebilir. Burada size aydınlatmak istedim ama ben kullanmıyorum arkadaşlar. Siz dilerseniz tohum halinde, e, robottan geçirebilirsiniz ya da isterseniz toz halini satın alabilirsiniz. Kunci diye duyabilirsiniz. Kunci de şey için kullanılıyor, susam için kullanılıyor. E, böylece aydınlatmak istedim. Zaten açıklama kısmına tamamen yazılı bir şekilde hepsini yazacağım. Bir pakette gördüğünüz gibi kuru maya kullanıyorum. Siz dilerseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Yaş mayayı kullanacaksanız bir çay bardağı ılık suda yaş mayayı önce bir, e, eritin. Daha sonra bu malzemelerin içine ilave edin. Ama ben kuru maya kullandım gördüğünüz gibi.
Malzemelerin hepsini güzelce karıştırıp daha sonra yavaş yavaş un ilavesi yapıyorum arkadaşlar. Böyle üç su bardağı. Hepsini bir anda ilave etmenizi önermiyorum. Gördüğünüz gibi dört su bardağı unumu koyup iyice karıştırıyorum. Yoğurup yoğurup unumu ilave ediyorum. Bu şekilde devam ederseniz hem fazla un koymamış olursunuz hem de malzemelerin hepsinin birbirine güzelce ısınmasını, kaynaşmasını sağlamış oluruz. Efsane bir lezzeti oluyor arkadaşlar. Mutlaka yapın. Gerçekten Diyarbakırlı arkadaşlarım varsa yoruma yazsınlar. Ya da daha önce yediyseniz mutlaka yoruma yazın. Ee, bilmeyenler de öğrensin ve bu güzel lezzetten geri kalsınlar istemiyorum arkadaşlar. Zaten bu sıvıların içine hamurumuzu böyle kulak memesi kıvamına gelene kadar un ilavesi yapıyoruz. Ara ara unumu ilave ediyorum. O sırada da size çöreğimi anlatacağım. Gerçekten efsane bir tadı oluyor. Diyarbakır'da genelde böyle bayrama yakın fırınlarda satılır. Fırınların önlerine, marketlerin, bakkalların önüne böyle güzelce tezgah kurarlar. Büyük bir şekilde satarlar. Ama ben size ev usulü küçük küçük göstereceğim birazdan. Mutlaka yapın değerli dostlarım. Diyarbakır çöreğini yapmak için illa Diyarbakırlı olmaya gerek yok. Bu lezzetleri mutfağımıza e, gerçekten getirelim. Evlatlarımız bu güzel kokularla büyüsünler. Ben bu çöreği yaptığım zaman her yer böyle mis gibi çörek kokuyor. İçindeki baharat karışımlarından dolayı. Siz de mutlaka yapın. E, fazla yaptığınız zaman böyle ilk sıcağı çıktıktan sonra buzluğa koyun. İstediğiniz zaman çıkartın, çözüldüğü an tüketebilirsiniz. İsterseniz ısıtabilirsiniz. Hemen bir çayın yanına mis gibi kahvaltılarınıza ya da misafirleriniz geldiği zaman bayram tabaklarınıza sunum şeklinde koyabilirsiniz. Yani ben size birkaç öneri verdim. Tamamen her şey size kalmış. Sizler de yaptığınız zaman tarifi e, beğenip beğenmediğinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hem de yapacak arkadaşlara da referans olmuş olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben böyle, ben iki kiloya yakın un kullandım arkadaşlar. Ee, siz de ona göre azar azar ilavesini yaparsınız. Yavaş yavaş hamurum toparlanmaya başladı. Şöyle yoğurduğum kabım biraz küçük. Ee, kameraya sığsın diye bunu da yaptım. Ama siz şöyle büyük bir leğende yoğurun. Güzelce böyle hani mayası gelene kadar derler ya, hamuru yoğururken mayası gelene kadar diye. Öyle güzelce yoğuruyoruz. Bütün malzemelerin hepsi birbirine güzelce karıştı ve üzerini gördüğünüz gibi buzdolabı poşetiyle ya da streçle kapatabilirsiniz. Ben şöyle güzelce kapatıyorum. Yaklaşık bir yarım saat kadar dinlendiriyorum. Benim zamanım olmadığı için ben yarım saat dinlendirdim. Siz isterseniz bir saatte dinlendirebilirsiniz. Hiç problem değil. Zaten yaparken ve tepside bekletirken de mayası geleceği için Ee, ben çok bekletmeyi tercih etmedim. Bu arada ben bu tarifi kandilde yapmıştım. Berat kandilinde ve komşularıma dağıtmıştım. Sizler de, e, kandillerde veya bayramda ya da hiçbir şey olmasın yapın, misafirlerinize, sevdiklerinize ikram edin. Mis gibi bir çörek. Genelde bayram geleneğidir. Ee, inşallah bu tarifimi de bayramdan önce sizlerle buluşturabilirsem sizler de yapın ve geri dönüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, e, şöyle bir yumruk büyüklüğünde hamurumu aldım. Gördüğünüz gibi şekillendiriyorum. Ben biraz ince tercih ediyorum ama siz isterseniz biraz kalın da yapabilirsiniz. Ben, e, çörek dışına çıkmasın diye, yani poğaça tadı vermesin diye, zaten biraz hafif kıyır kıyır bir tadı olacağı için hafif ince yapıyorum arkadaşlar. Şöyle şeklini verdikten sonra büyüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Porsiyonluk bir şekilde dilimliyorum. Birkaç şekil göstereceğim birazdan size. Bu ilk şeklimiz. Bakın şimdi büyük bıçak kullandığım için şöyle iki tane bir anda şekillendiriyorum, çiziyorum. Bu çöreğin çizikleri piştiği zaman çok güzel görünüyor. Estetik görünüyor. Sizler de yapabilirsiniz. Mustafa bana <laughs> rahat vermiyor. <laughs> Efendim. Tamam artık. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize hepsini teker teker alıyoruz. Şu şekilde. Zaten diğerlerini de yapana kadar bunlar beklerken biraz daha mayalanmış oluyorlar. Şimdi yuvarlak şeklini ve, e, bardakla şekillendirmeyi göstereceğim sizlere. Arkadaşlar yuvarlakla yaptığınızı çok aşırı ince yapmayın. Ben çok ince yapmışım. Siz öyle yapmayın. Ee, bir de ben küçük yaptım ama siz isterseniz büyük büyük de yapabilirsiniz. Örneğin bazlama büyüklüğünde yapıp onu dörde bölüp de servis edebilirsiniz. Kahvaltılara mükemmel oluyor bu çörek. Gerçekten hem çok faydalı hem de aşırı lezzetli. Zaten çörek otu susamın girdiği hiçbir hamurun kötü olma ihtimali yoktur arkadaşlar. Evet, güzelce açıyorum. Dediğim gibi siz çok ince yapmayın. Bakın ben çok ince yaptığım için bıçakla basınca, e, hemen zeminine doğru yırtmaya başladı.
Ben bunu tekrar yapmak zorunda kaldım. Bakın bu ikinci yaptığım bardakla şekillendirdiğim ise tam güzel oldu. Bu şekilde bardakla da şekillendirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da tepsime alıyorum. Buraları hızlı hızlı geçiyorum ki e, çok sıkıcı olsun istemiyorum videom. Asıl önemli olan zaten hamurumuzdu arkadaşlar. Hamurumuzu yaptıktan sonra şekli şemali tamamen sizlere kalmış. Şimdi sizlerle birlikte birkaç tane de örgü yapacağız. Örgümüzü de yani iki kişiyle yapabilirsiniz. Ee, benim gibi yalnız yapıyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Örgümüz de bu şekilde. Akşam karanlıkta çektiğim için videom çok net olmadı arkadaşlar. Ama böyle piştiği zaman o kadar güzel görünüyor ki. Yaptığınız zaman benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sabırsızlıkla sizlerden gelecek resimleri bekliyorum. Instagram adresimi biliyorsunuz zaten. Anadolu'dan Lezzetlerim. Fotoğraflarınızı, etiketlerinizi bekliyorum. YouTube Anadolu'dan Lezzetlerim Rojda Sak kanalımda takip edip yanındaki zile de tıklarsanız bütün tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde üç tepsimi de fırına gönderiyorum. Üzerlerine yumurta sarılarını sürdüm ve e, susam çörek otu karışımından serpiştirdim. Burası çok karanlık olduğu için çekemedim. Zaten net. Şöyle göstereyim size, bakın. Yumurta sarısı, çörek otu ve susamla süsledim. Artık fırına gönderiyorum. yüz doksan derecelik fanlı ayarda çöreklerimi pişiriyorum. Gördüğünüz gibi üç tane büyük tepsi, iki tane de küçük tepsi de çıktı bu ölçülerle arkadaşlar. Bu şekilde artık çöreklerimi pişmeye bırakıyorum. Tekrar söylüyorum. yüz doksan iki yüz derecelik fanlı ayarda ya da alt üst ayarda kontrollü bir şekilde pişirirseniz yaptığınız inceliğe veya kalınlığa bağlı bir şekilde pişecektir. Bakın arkadaşlar, ilk çıkarttığınızda sert, sıcağıyla ben hemen böyle bir sofra bezinin arasına alıyorum. Daha sonra dinlendiriyorum üzerini kapatıp. Bakın o kadar güzel ki. Şu an muhtemelen bayram için ben tekrar yapacağım. Bu tarifimi de sizlerle paylaştırabildiğim için çok mutluyum arkadaşlar.
Dediğim gibi ışık iyi olmadığı için de, e, çok böyle rengini sizlere gösteremedim. Ama olsun, zaten yaptığınız zaman ne demek istediğimi anlarsınız. Bugünlük tarifim bu kadardı. Şimdiden hayırlı bayramlar dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.